Yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ayakkabımı ve terliğim, yani yaz aylarında olduğumuz için terlik aldım bir tane. Onları göstereceğim. Arkadaşlar buna geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Size şöyle bir kalp göndereyim. Arkadaşlar videoya hemen başlamadan önce arkadaşlar size bir duyurum olacak. Bugün arkadaşlar 15 Temmuz biliyorsunuz ki şehitlere demokrasi ve darbe girişimi günü bugün arkadaşlar. Yani tüm şehitlerin ruhu şad olsun yani, çünkü arkadaşlar tüm şehitlerimizin bugün anma günü, bugün bile arkadaşlar birlikte olamıyoruz yani, bu çok kötü bir duygu yani. Şu an arkadaşlar belediyede sadece şarkılar çalıyor. Ama normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki herkes topladığın bayrakları sallayarak, havada bayrakları sallayarak yürüyüş yapardı biliyorsunuz ki. Ama artık yani bu sene yani öyle olmadı. Kötü bir sene geçti yani, koronavirüs çıktı işte, virüs olayları yüzünden işte arkadaşlar çok Türkiye yani çok büyük bir tehlike atlattı yani arkadaşlar. Ama olsun arkadaşlar, biz hala biz yenik düşmeyeceğiz. Virüsü atlatacağız arkadaşlar. Bütün zorlukları atlattıysak bunda kolayca atlatacağımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kargo ile sipariş etmiştim, geldi. Bu arada fiyatı 120 TL. Aslında uygun. Yani 120 TL verdik. Gitti yani. <laughs> Ama arkadaşlar ayakkabı rengini söyleyeceğim. Tabii ki açtıktan sonra söyleyeceğim. Markası Nikea. Çok beğeniyorum Nikea. Çok güzel bence. Şimdi arkadaşlar ilk olarak terliğimden başlayacağım arkadaşlar. Terliği giydim bile arkadaşlar yani. Ama onu kargoya internette sipariş ettirmedim. Onu pırttan aldım yani. Başka bir çarem yok. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim sizlere. Hadi bakalım. Evet, terliklerimiz bu. Frozen'lı diye görmeyin arkadaşlar. Bakın renkleri sadece uygun. Bakın çiçekli, kuşlu. Şimdi arkadaşlar terliklerimizi giyelim. Giydik. Şimdi arkadaşlar geçelim. Ayakkabımıza geçelim, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım ayakkabımız geliyor. Wow, çok güzel değil mi kutusu? Nikea tabii ki. Şurada da Nikea yazıyor zaten. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar ambalaja gelmişti ama yırttım ben yani. Doğal olarak yani böyle başlamak istedim. Evet. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar hiç güzel değil mi arkadaşlar ya? Bence çok güzel. Bu arada ofisteyiz yani. Ofisteyiz. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Nikea'nın tabii ki de. Ay <laughs> elimden düşecek. İçi de yeşil, şöyle göstereyim. Nikea tabii ki de. Şimdi şunu Şimdi topukları tabii ki yüksek. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence <clears throat> yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel ayakkabı yoksa başka bunu geri götürüp başkasını mı alsam diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar bence bu da çok güzel. Annem de aynısını demişti arkadaşlar. Burada kaç numara bakayım? 38 numarada sipariş etmiştim. 38 tamam, doğru. Evet. Neyse şunu bak koymayı unutuyorum, nasıl koyuyorlar anlamıyorum. Şöyle katıyorlar arkadaşlar. Çok zor oldu, ben katamıyorum yani. Tabii ki çok güzel, şunun rengine bayıldım arkadaşlar. Ben böyle çok güzel renklere bayılıyorum. Şu rengi arkadaşlar pembe, mor, sarı böyle renklimsileri çok seviyorum ya. Çok güzel durmuyorlar mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bunu giyeyim, ayağımda görün, tamam mı? Hadi bakalım. Ops. Evet arkadaşlar giydim. Şöyle ya ikisini de yan yana getireyim. Güzel değil mi arkadaşlar? Şunların güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar bence çok hoş oldu ya. Bakar mısınız? Ay düşüyordum. Neyse. Güzel oldu bence arkadaşlar, bakın. Şuna bakar mısınız? Güzel değil mi ya? Yandan da çek. Şöyle yandan da bakalım. Çok şık durdu arkadaşlar. Bence güzel. Çok güzel duruyor. Şöyle yanına masaya çekelim. Çekeceğim. Evet çektim. Arkadaşlar hemen çevireyim kamerayı. Bana doğru çevirelim yani. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri ve son kez bir kez daha gösteriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.